Saatler 17.45 oldu ve İş Dünyası'yla tekrar birlikteyiz. Ben Didem Arslanoğlu. İlk konum bugün gayrimenkul yatırım ortaklıkları üzerine olacak. Gayrimenkul sektörünü konuşacağız, beklentileri konuşacağız. Bunun için de çok kıymetli bir konuk var stüdyoda bana eşlik eden GYODER Başkanı Neşecan Çekici. Neşecan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle bir kez daha söylememe izin verin ama ne kadar güzel bir isminiz var. Hem Neşe hem Can.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok hoş. Hakikaten tekrar hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok mersi, sağ olun.
Şimdi efendim bugün Merkez Bankası 500 bipslik bir faiz artışına gitti. Biraz da sürpriz oldu aslında piyasa için. Hani şartlar bunu gerektiriyor diyenler vardı ama bu toplantıda bu karar gelir mi gelmez mi bu konuda tereddütte olan da bir piyasa vardı karşımızda. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Özellikle de dernek açısından düşünecek olursak, sektör açısından düşünecek olursak bu ne getirir ne götürür?
Tabii bir program çerçevesinde yaşıyoruz. Bütün sektörlerin dinamikleri bu programa uyum sağlamaya çalışıyor. Bizim sektörümüz de aynı şekilde. Tabii ki faiz oranlarına çok hassasiyetle duyarlılık gösteren bir sektördeyiz. Özellikle konut tarafında etkileniyor. Tabii ki şu anda seçimin yaklaşıyor olması, mevsimsel etkiler, geçen yıla göre konut satışlarının biraz daha düşük ilk iki ayda seyretmesi. Bunlar tabii ki enflasyonist baskılar, dövizin hareketlileri, beklentiler. Sonuçta konut sektörü çok duygusal da bir sektör, beklenti doğuran.
Doğru, doğru.
Çünkü konut yatırım aracı Türkiye'de, bunun içinde devamlı izlenen bir sektör. O yüzden de tabii ki etkileniyor ama bu program çerçevesinde de yaşamaya bir şekilde alıştık ve bekliyoruz. İlk iki ay geçen yıla göre %2 azalışla kapattı.
Şimdi onu soracaktım.
Evet.
Ocak ve Şubat ayı toplamında %2'lik mi bir azalma var yoksa aylık bazda mı?
Geçen yıla göre %2 aynı aylarına göre Ocak ve Şubat'a göre Şubat Şubat baktığımızda da %17 bir artış var.
Peki. Hı hı.
Tabii bunun ilki baz etkisi, yani geçen seneki Şubat'ta yaşanan afetin sayıları çok aşağı çekmesi birinci etken, bu seneki yüksekliği doğuran, geçen senenin düşük olması yani.
Evet.
İkincisi de Kasım-Aralık aylarında yüksek bir konut satışı gerçekleşir. Sonra normal seyri zaten Ocak ve Şubat'ta düşüktür. Bunun da etkisi var. Seçimlerin doğurduğu beklenti var. Ama geçen aya göre veya geçtiğimiz yılın aynı ayına göre yükselmesi de tabii ki seçim öncesi biraz alım hareketi olduğunu bize gösterdi. Normalde de zaten Türk gayrimenkul sektöründe konut satış trendi, bireysel anlamda konut satışlarından bahsediyorum. 93 şu anda, yani son yıllarda Şubat ayları 95 bin hep seyrediyor.
Hı.
Onu yakalamış bu yıl.
Pekala, yılın geri kalan kısmı için şimdi seçimi de geride bırakacağız 31 Mart'tan sonra.
Evet.
Yılın geri kalan kısmı için oluşan beklentiler neler konut satışlarında?
Türkiye'de konut satışlarının yaptığımız analizlere göre, yani demografik etkenleri 5 ana konuda inceliyoruz. Savaşlar, göçler, iklim değişiklikleri, birçok demografik hareketlerin de dışında faiz, ekonomi gibi hareketler, kurlar, bunlar hepsi ayrı ayrı bazda etkiliyor.
Kur
Bütün bunları masaya yatırıp bir benzetişim yaptığımızda 120-140 bin aralığına oturacağını düşünüyoruz. Yani aylık satışların 120 bin ila 140 bin arasına oturacağını düşünüyoruz. Ama Türkiye'de bu rakam bile az. Çünkü biz 1,5 milyonu gerçekleştirmiş bir ülkeyiz geçtiğimiz yıldan bir önceki yıl.
2021'de.
Evet, çok yüksekti. Buradan geri geldik. Bu tabii ki OECD ülkelerinde ve Avrupa'da da birinde birinci, birinde ikinciyiz konut satışlarında halen. Yani İngiltere ve Fransa'nın toplamından daha fazla satış oldu geçen sene. Buna biz düşük diyoruz.
Tabii.
Çünkü bizim dinamiklerimiz buna uygun değil. Türkiye'de 600 bin, 800 bin, 500-600 bin konut üretiliyor. Aslında 700-800 bin ihtiyaç var. Bunu da çeşitli segmentlere bölüp bakmak lazım. Yani kentsel dönüşümü bir kenara koyarsak özel bir üretim.
Tabii. Yabancı alımları var bir tarafta.
Yabancı alımları var tabii. Onun dışında sosyal konut konusu var, erişilebilir konut konusu var. Erişilebilir konut dışında da normal bizim B+ dediğimiz gruba yapılan daha üst segment konut üretimi ve satışı var. Bütün bunları masaya koyduğumuzda da bir toplamda bir konut politikasının oluşturulmasından bahsediyoruz. Bir barınma ihtiyacı maalesef kelime olarak bile bu çağda çok üzücü ama bütün dünyada var.
Tabii.
Bu barınma ihtiyacı da yaklaşık 2030 senesinde dünya nüfusunun %40'ını, yani 3 milyar insanı etkileyeceğini hesaplıyoruz. Sadece durum bizde böyle değil. Maalesef 1,5 milyar insan şu anda erişilebilir konut krizi yaşıyor. Barınma ve erişilebilir konut krizi. Avrupa'da bunun ciddi bir rüzgarına girmiş durumda.
Şimdi evet, bütün dünyanın ortak bir takım sıkıntıları var. Mesela Çin'den bahsediyoruz.
Evet.
Konut piyasasındaki sıkıntılar orada dahi belki de listenin en tepesinde yer alan sorunların başında geldi bir süre.
Evet.
Ben Türkiye özeline tekrar dönecek olursak bir kere yüksek enflasyon, bunun hem istihdam tarafıyla ilgili, yani işçilik tarafıyla ilgili hem de genel maliyet artışlarıyla ilgili Nasıl bir trendde sürdüğünü merak ediyorum. Ya bir iyileşme görüyor musunuz? Artış hızlarında en azından. Çünkü enflasyonla ciddi bir mücadele ortaya konuyor. Bu program en azından onu hedefliyor. Dolayısıyla bunun yansımaları olmaya başladı mı yoksa daha hala buna uzak mıyız?
Yani maliyetler bir kere dövizin üstünde arttı. Onun dışında enflasyona yaklaştı. Yani değişik diyagramlar görüyoruz. Bizim alışık olmadığımız kesişmeler, ayrışmalar o iniş çıkışlarda. Ve tabii ki maliyetlerin yükselmesi çok önemli bir etken. Konuta erişilebilme konusunda hem maliyetler yükseldi hem faiz oranları yükseldiği için kredi erişimi azaldı. Fiyatlar da dolayısıyla yükseldiği zaman, hal böyle olunca da tabii ki beyaz yakalı dediğimiz orta üst segment grubun bile konut alma konusu zorlaştı. Tabii Avrupa'da da aslında böyle. Yani orada da kar ve güvende düşüş, tarihi düşük seviyede konut yatırımları oranları, faiz yüküyle, faiz oranlarının yüksekliği yüküyle yaşayan bir Avrupa. Yani aslında değişen bir makro arka planı var gayrimenkul sektörünün ve buna uygun da dinamikler için çalışılıyor. Biz geçtiğimiz hafta dünyanın en büyük gayrimenkul fuarındaydık, MIPIM'de GYODER olarak temsil ettik ülkemizi. Orada ilk günden bir önceki gün bir karşılama konferansına katıldık. Housing Matters, yani konut meseleleri adı altında. Orada gördük ki konu gündem tamamen benzer konular. Yani sadece konu bizim sorunumuz, konumuz değil. Orada da eğer bir konut, erişilebilir konut ve dünyada konut satışını ihtiyacını öncelikle karşılamak ve konut satışını da belli bir noktada tutabilmek için devletin sosyal ve özel sektör politikalarına ihtiyacı var.
Evet.
Buralarda benzer olduğumuzu, hatta biz bir adımda olduğumuzu, önce olduğumuzu bile hissettik. Çünkü 1,5 yıldır çalıştığımız bir konut modeli var. Orada da karşımıza biz yeni konut modeli diyoruz. Özel sektör, kamu özel sektör işbirliği, kamunun kamusal kiraya verme modeli gibi başlıklarda incelediğimiz aslında bir dönem kamudan arsayı ödünç istediğimiz bir model söylüyoruz ve laboratuvar olarak da kurduk, çalışıyoruz.
Hı hı.
Aynı benzer konuların orada karşımıza çıktığını, hatta bizim bu konuda bir adım önde olduğumuzu da gördük. Orada da build to rent diyorlar. Yani Kiraya vermek için inşa etmek diye başlığında birçok panel ve birçok örneklem çalışma gözler önüne serildi.
Evet. Amerika'da bunun örneklerini multifamily housing üzerinden yapıyorlar. Bir yatırımcı sahibi oluyor ve kiraya veriyor.
Evet.
Orada kamu payı da olabiliyor. Aslında ben de hep merak etmişimdir bunu neden biz de yapmıyoruz diye. GYODER bu anlamda bir girişimde bulunuyor anladığım kadarıyla.
Evet, biz burada bir danışman olarak, bir analiz olarak sektörde fayda sağlamaya çalışıyoruz.
Tabii. Hı hı.
Sosyal faydayı sağlayacak tüm noktalara erişmeye çalışıyoruz. Disiplinler arası bir sektör.
Tabii.
2 milyon istihdam yaratıyoruz. 3.6 trilyon bir hacmimiz var. Çok da büyük bir montanlı iş yapan bir sektör
Şimdi son olarak ben şu soruyu da sormak istiyorum. Halka arz olan GYO artışlarının sebepleri de aslında hani bu anlattığınız gerekçelerle herhalde biraz örtüşüyor. Ama bir iki cümle onunla ilgili de almak isterim. Bu arada son dakika olarak da paylaşayım. Bugünkü o faiz kararı arkasından Euro TL'de günlük düşüşte %2'yi buldu.
oldu.
Dolar TL'de de %2'ye yaklaştı. Onu da not edelim. 31.80'lerdeyiz Dolar TL'de, Euro TL'de 34.72'lerin biraz üzerinde devam ediyor seyir. Buyurun. Bir dakikam var. Bu konuyu alalım.
Tabii gayrimenkul sektörü sermaye piyasası enstrümanlarıyla omuz omuza gitmesi gereken bir sektör. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları da erişilebilir bir enstrüman. Dolayısıyla biz de bunu temsil eden bir derneğiz, 25 yıl önce kurulmuş. Burada 2014'ten 20'ye kadar çok ağır seyreden bir sayımız vardı. 31 sayısını uzun yıllar bekledikten sonra 2020, 21, 22, 23'te artış, özellikle de son yıl 2023'te 9 GYO ile 48 sayısına ulaştık.
Hı hı.
Ve 438 milyar TL'lik bir hacme geldik borsanın üzerinde. Yani borsada halka arz olan geçen yıl 54 şirketin 9'u bize aitti. Yani %16, toplamda da %20 pay aldık.
Evet.
Ve bu piyasanın da gelişimi için elimizden geleni yapıyoruz. Olmazsa olmazıdır gayrimenkul yatırım ortaklıkları bizim piyasamızın.
Çok teşekkür ediyorum. Bu notla size veda ediyoruz. GYODER Başkanı Neşecan Çekici'yi ağırladık. Stüdyomuzda bir reklam arasına gidiyoruz. Dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz.